Seni Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Fighter oynuyoruz. Türk yapımı bir oyun. Şimdi içinde kimler var? Bakın bakın karakterlere kes. Karakterleri kes. Kurtlar Master'ı, Fero, Taksim Dayı, Killa, Fako, Master Chef, Mehmet Hoca. Hoca diyorum, Mehmet Şef, Çaycı Hüseyin, İbo. Rantas, bunu tanımıyorum. Ali Usta, Matrik Teyze. Yağmur, Recep İvedik, Acun, Acun yazmışlar Acun'u. Kanyoncu. Aç hocam veya açma. Osman Ağa. Tamam bugün oğlum Kelam Kemal Sunal varmış. Şimdi hemen oyna diyek. Buna girek hocam. Şimdi karakter olarak kimi seçecek hoca? Senin ben. Kimi seçecek? Fero'yu seçecek mi? Ali Usta'yı seçeceğim ben. Hadi öldürmeyelim. Limon misin? Tabii bu. Aa, Aykut Elmas değil mi lan? Polat Alemdar var. Karbonat Erol Tüccar'dı. Aykut Elmas'la bu. Yeter mi bu?
Nasip de varsa.
Lan? O ne? Bak şimdi. Nasip de. Aga çok iyi yapmışlar ya. Bunu kim yaptıysa çok iyi yap. Oğlum yeter ama.
Nasip de varsa.
Bak ya. Abi çok zor oyun ya. Lan bir geber amına. Yeter mi bu? Yeter mi bu? Çok iyi dövüyorum anam. Ya! Sakin ol. Hay senin nasibini ya. Senin var ya paran.
Kes lan FETÖ'cü!
Ya FETÖ'cünü var ya. Abi çok iyi yapmışlar. Çok zor ya oyun. Yeter mi bu?
Nasip de varsa.
Oğlum limon tek atıyor. Senin ben ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Ali Usta bir bokuma yaramıyor ama. Bir bokuma yaramıyor. Bu kamanı alayım. Bunu tanımıyorum, boşver. Acun alayım, Acun Acun. Yok artık. Yok artık. Bu ne abi? Burak Reis çayını soğuk içer. Nasip de varsa.
Bak şimdi uçuyorum. Vuhu. Senin var ya. Hoppala. Şimdi vuhu. Ananı. Ya senin var ya sülale. Uh. Ya ananı var ya. Sikerim senin ananı da. Oğlum kafayı mı yedin amına koyayım? Seni var ya. Allah'ına kavuştururum piç. Ya vur vur. Orospu çocuğu. Ya. Senin var ya ananı avradın. Bir sinir oldum ya. Bak ya bir bok olmuyor. Ya ben oynayamıyorum, ben malım. Abi ben oynayamıyorum ki karşı gibi amına. Tüfeğini sikerim senin ananı ya. Ya senin süreni sokayım ya. Şu süre var ya adamı deli ediyor. Amına kodum. Ya abi senin var ya sülale. Ya sürekli kullan. Ya. Ya sinir oldum ya. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Ya senin reklamını da. Güzel oyun. Sinir ediyor. Ben Fero alacağım. Biraderim için. O Çaycı Hüseyinciyiz. Çaycı Hüseyin'le kapışıyoruz. Kral burada. Başla olacağız. Lan Çaycı Hüseyin niye bu kadar kısa? Ama ben Fero kafayla dalmayı tercih etti. Aman. Çaylar. Vur, dur uçamadım. Ayak neyle atıyordu? O kafa. Çaylar. Amına kodum. Çaylar. Ben Fero'nun kafası. Oha ne yaptın lan? Bir şey yaptım ama. Çaylar. Hadi kazanıyorum. Oy kafa attım. Çaycı Hüseyin'e. Seri. Woohoo. You win. Baba Piro işte. Baba Piro iş. Robot başla alacağız. Bir bit. Keşke YouTuber'ları da ekleseler. Veya Lazali'yi eklesebilirler. Y B J'yi ekleseler çok iyi olur bu arada. Y B J şunu ekleselerdi. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Adamı rahatsız etme oğlum. Biraderim için. Biraderim için.
Büyük kapışma anın. Yo. Senin ben çayını. Ben Fero. Amına. Lan yeter ama. Amına koyayım. Abi kaç kere vurdum ya? Ne süre ya? Ay senin ben çayının da. Ya. Abi süre bak gıcık ediyor. Ya var ya seni öldürürüm lan, ne çayı? Bak vurmuyor bu. Bu çocuğu ya. Burayı keserim bari. Gel gel. Sen bana mı karşı çıkacaksın? Abi yeter ama ya. Süre çok kötü yapıyor ama. Abi onun. Hay senin çayını ya. Ben şuranın amına koyarım. Kafa at. Dur, vuramadım, vuramadım. Allahu Ekber, kafa attım. Biraderim için. Kafa atmam lazım. Yes, you lose. Oh yeah. Kim lan bu? Adını unuttum. Eyvah eyvah. Kila, sakin ol oğlum. Sakin ol bak. Sana bir şey yapmayacağım. Boru mu attın sen bana? Boru mu attın? Sen bana. <coughs> İyi, ne dedi bana şerefsiz.
Ananın kuzususun sen.
Oğlum benim canım kendi kendine azalıyor. Bu ne ya? Hoppa.
Ananın kuzususun sen.
Bak ya fake atıyor şerefsiz. Abi var ya seni sülale. Lan vur. At şu kafayı.
Ananın kuzususun sen.
Ona gelince öyle bir vuruyor ki.
Sen anan yani.
Fero için. Abi çok büyük kapışma. Çok büyük kapışma senin. Çok iyi yaptım bu arada. Sıçtık. Abi bak kaşınıyor ya. Lan olmadı. Canım nasıl inecek? Korunayım bari. Ya senin. Sakinim. Hiçbir şey olmadı. Ya vursana kafayı.
Herkes anasının kuzusu.
Hayırdır lan sen kim anasını kuzusu? Abi var ya.
Herkes anasının kuzusu. Sen anan yani.
Hayırdır oğlum. Fero.
Herkes anasının kuzusu.
Herkes anasının kuzusu. Sen anan yani. Ananın kuzususun sen.
Ya abi ya abi ya. Abi ya sinir krizi geçirmek elde değil ya. Ya ben bok gibi oynuyorum ya bir bok olmuyor bunda. Ben Ferhat'a bir şeyime yaramadı. Gel bakayım senle oynayalım. Kazanamazsan siktir olup gidiyorum. Yok siktir olup gidiyorum. Bakayım. Senin ben.
Anasının kuzusu.
Amanının kuzunu. Sönmez Reis. Ne haber bebeğim?
Herkes anasının kuzusu.
Ama ben Sönmez Reis'i unuttum lan. Kimdi? He bu biliyorum. Şimdi hatırladım. Bak oğlum bu ayak atabiliyor. Ben niye atamıyorum?
Sen anan yani.
Senin var ya. Oğlum ne yaptım?
Anan yani.
Büyük kapışma.
Herkes anasının kuzusu.
Ananı öleceğim. Yes! Yo Wayne. Son anda altıma sıçtım. Lan son anda. Gittim zannettim. Yo Wayne.
Ananın kuzususun sen.
Bak şimdi seri yapacağım. Benim gibi seri olacaksın. Bak şimdi. Bu şerefsiz gibi olmayacak.
Ananın kuzususun sen. Sen anan yani.
Amına.
Ananın kuzususun sen.
Bak böyle seri olacaksın. Geldiği gibi basacaksın.
Sen anan yani. Herkes anasının kuzusu.
Bak oğlum. Oğlum çok iyi lan bu arada. Ben niye bunu yapmadım ki?
Ananın kuzususun sen.
Oh be. Böyle arkadaşlar tak. Oo Aykut Elmas. Sıçtı. Köksal Baba'yla. Şey bir de Kemal Sunal. Gel gel. Gel lan buraya. Aykut Elmas. Acımam hocam. Ben kimseye acımam. Kek attım yiyecek mi?
Sen anan yani.
Kek attım yiyecek mi? Taktiği kes. Taktiği kes. Sıçımı kes.
Anasının kuzusu.
Hay anasının kuzusunun da senin de.
Sen anan yani.
Tarama amına. Son kez. Woohoo! You win!
Ananın kuzususun sen. Herkes anasının kuzusu.
Oğlum çok seri oynuyorum. Çok seri oynuyorum. Vallahi çok seri oynuyorum. Bu kadar.
Sen anan yani.
Oğlum çok seri oynuyorum ya. Kille çok iyi bu arada bu oyunda.
Ananın kuzusu. Herkes anasının kuzusu.
Ay bir ultim dolmadı ya. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın. Nita bul, Colt Brock bir de beleş kutuda. Ananı ya. Oğlum Halil. Oğlum Halil Görkem abi çok sıkıntı ediyor ama ya. <coughs> Onun acayip bir sık- Oğlum zıplasan da bir şey yaramıyor ki. <clears throat> Herkes anasının kuzusu. Ama yarıyormuş lan. O Osman Gültekin sen misin?
Ananın kuzususun sen.
Oğlum iki kere zıplıyormuşuz lan.
Sen anan yani.
Ya senin. Video bu kadar. Eğer sevdiyseniz bunun devamını çekmeyeceğim. Görüşürüz, bay. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Gıcık oldum, sinir oldum. Bir şey olmaz. Siz de sevdiyseniz çok iyi bakın ve görüşürüz. Ya ne güzel green çekecektim ya. Allah benim belamı versin.